Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bursa Ulu Camii'ye geldik. Arkadaşlar ben bu camiyle ilgili çok az şey biliyorum ama size bazı şeyleri gördükçe göstereceğim. Hadi turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Burada ortada bir adet çeşmemiz var.
Zaten bak orada var şart.
Aa, şurada şadırvan mı var? Arkadaşlar şuradaki yerde şadırvan. Bir dakika. Burada kürsüler, şadırvanlar, çeşmeler, her şey var burada.
İnsanlar
Arkadaşlar orada abdest alıyorlar. Sonra burada ne yazıyor? Okuyamıyorum. Benim Arapçam o kadar gelişmiş değil ki, neyse. Arkadaşlar şurada tarihi hatlarla yazılan tarihi yazılar var. Işıklamalar, bağış kutusu arkadaşlar. Sadaka kutusu olarak da diyebiliriz. Siz hangisini kullanıyorsanız. Neyse. Arkadaşlar Yıldırım Beyazıt Han Hazretleri'nin aziz hatırası Ulu Mabedin derin hafızası. Evet arkadaşlar, yukarıda Çini sanatları var. Şurada bir tane balon var. Niye bilmiyorum. Neyse. Buradan devam edelim. Evet arkadaşlar, hat dediğim gibi burada bir sürü resimler falan, aydınlatmalar. Şurada tarihi önemli yazılar var. Hemen zoomluyorum. Yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Neyse. Arkadaşlar burada bayanlar namaz kılıyor. Şöyle göstereyim. Sonra evet arkadaşlar. Bursa Ulu Camii Bursa'da 1. Beyazıt tarafından 1396-1400 yılları arasında yaptırılmış ulu bir camidir. Bugün Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Bursa Ulu Camii'yi gezdik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar hepimiz birazdan dua edeceğiz. Birlikte birazdan dua edeceğiz. Sizin de şimdiden Allah dualarınızı kabul etsin. Görüşmek üzere. Bay bay.